Yem olarak ne kullanıyorsunuz?
Yem olarak yani hayvan başı olarak hani anlatayım. iki kilo, iki kilo normal yem veriyoruz. Besi yemi. Besi bitir yemi giriyoruz. Onu matlıdan alıyoruz. Memnunuz hani matlı olarak. bir kilo pamuk çekirdeğe giriyoruz. Yani maksimum iki kilo girin diyorlar zaten. Sonra zehirleyici etki yapıyormuş. Biz bir kilo da bırakıyoruz. dört kilo arpa giriyoruz. bir buçuk kilo yonca, yarım kilo saman. dört kilo da silaj veriyoruz. Hepsini zaten yem karmaya atıyoruz. Hayvan başı değerlere girdikten sonra. Tek öğün yemliyoruz. Hani sadece akşam yemliyoruz. Bir dahaki akşama kadar kendileri idare ediyor. Bakıyoruz duruma göre yem tüketimi arttıkça, hayvan büyüdükçe değerler sabit kalıyor. Sadece arpayı arttırıyoruz. Kademe kademe önündeki yeme göre.
Hangi ırk e, besliyorsunuz genelde? Bunların ırkı ne?
Yani genelde siyah beyaz, yani Holstein dediğimiz ırklar var. Onlar da bulabildiğimizden dolayı Holstein alıyoruz.
Bunların ikisi birbirinden farklı sanırım.
Şu arkadaki hayvan Şarole melezi. Onu bir tane çiftlikten yani Holstein alırken onu da denk geldi. Verdiler yani, normalde özenle almadık. Gördüğün gibi o mesela kalça kısmı, sırt kısmı daha etçidir yani doludur. Sırtı düzdür. Bodur zaten, boynu kısa, ayakları kısa. Yani et tipi hayvandır. Mesela diğer hayvanı gösterirsen mesela onun bacakları uzun, boynu uzun. Yani bunlar sütün, süt hayvanının erkeği olduğu için yani besi performansı bunun randımanı yüzde elli iki gelir maksimum. Bununki yüzde altmış altmış beş arasında oynar. Yani o da üç yüz kiloda senin zaten karını çıkartıyor. Ama işte en büyük sıkıntı bu hayvanı alırken adam doğduğu gün üç milyar diyor. Diğerine iki buçuk diyor. Yani biraz Mercedes gibi oluyor hani. Alırken pahalı alıyorsun. Ama yaptığı iş aynı.
Kaç çeşit ırk var burada?
Burada yani genelde Holstein ve Holstein melezi var. Birkaç tane Simmental'den dönme Holstein'lar var. Ama genelde hep Holstein ve şeydir yani oyuncu hayvandır. Mesela şu tarafı çekersen sürekli atlıyorlar, zıplıyorlar, orada bir tane birikmişler üst üste girip. Onlar atlayacaklar, zıplayacaklar, enerji kaybediyorlar. Bu da et tutmasını engelliyor.
Ne kadar az hareket ederse o kadar kilo alıyor.
Evet. Ya bunların en büyük sıkıntısı çok hareket ettiği için ayak rahatsızlıkları başlıyor. Yani burkulmalar. Yani affedersin o şeyini koparan bile oldu atlama zıplamadan. Yatana basıyor. Koparıyor yani.
Herhangi bir hastalık oluyor mu yani böyle böyle bir mücadeleniz oluyor mu?
Allah'a şükür hani ciddi böyle şap, çiçek gibi hastalıklar atlatmadık yani geçirmedik. Yani her zaman zaten aşılarımız mesela normal periyodu altı ayda birse biz dört ayda bir o periyodu döndürüyoruz ki girmesin işletmemize diye. Ama onun haricinde hani böyle belli bir ciddi hastalığı olmuyor erkek hayvan. Baktık hastalanacak, hiç antibiyotik tedavisi yapmadan biz direkt kesime gönderiyoruz.
Yani onun tedavisini yapıp uğraşacağınıza direkt kesim yapmak.
Tedaviden sonra elinizde bekletmeniz gerekiyor değil mi belli bir süre?
Evet. Yani çoğu köylü de bekletmez onu, şey de yapmaz, hani umursamaz.
Hemen ki.
Hep antibiyotikli olarak gönderir ama yani bizim vicdanımız el vermediği için olması gereken prosedür yapıyoruz hep.